Harun Çiftçi Hocamız, Çankırı Karatekin Üniversitesi. Buyurun Sayın Hocam.
Saygıdeğer rektörlerim, saygıdeğer hazirun, burada bir duruş sergiliyoruz. Tur-i Sina'dan, Sadalı'nın ilahi sesli olduğu gibi akademik inisiyatifin zirvesinden biz de burada haykırıyoruz ve diyoruz ki katletmeyeceksiniz, öldürmeyeceksiniz, zulmetmeyeceksiniz. 500 yıl önce sizin atalarınızı kucaklayan aziz milletin her bir ferdine ihanet etmeyeceksiniz. Ve şunu bilin ki bizler Kudüs, Filistin, Mescid-i Aksa bağımsız oluncaya kadar, özgür oluncaya kadar onların yanında olacağız. Orta Asya'da, Uzak Doğu Asya'da, Avrupa'da, Kuzey Afrika'da, Yemen'de, Orta Doğu'da, velhasılı dünyanın herhangi bir yerinde mazlumların umdu olmaya, zalimlere korku salmaya her zaman olduğu gibi direnç göstereceğiz. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.